AK Parti Yenimahalle Belediye Başkan Adayı Abdulkadir Aydoğan coşkulu bir şekilde karşılandı. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılında gerçekleşecek olan yerel seçimler için AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'deki birçok il ve ilçelerin belediye başkan adaylarını açıkladı. İstanbul, Ankara, İzmir ve buna benzer birçok ilde çalışmalar hızlı bir şekilde başladı. Yenimahalle'de başkanlığı döneminde sahada hiç inmeyen, ilçe başkanlığı döneminde çalmadık kapı ve gezmedik ev bırakmayan ilçe başkanı Abdulkadir Aydoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın isteği doğrultusunda Yenimahalle'de belediye başkan adayı olarak gösterildi. Bugün birçok ilçenin belediye başkan adayları açıklanırken, Ankara Ticaret Odası Kongre Merkezi'nde Abdulkadir Aydoğan'ın ismi de Yenimahalle Belediye Başkan adayı olarak anons edildi. Aydoğan'ın ismi açıklanır açıklanmaz, Yenimahalle AK Parti İlçe Başkanlığı'nda hazırlıklar başladı. Partiler tarafından başkan adayı Abdulkadir Aydoğan coşkuyla karşılandı. Yaklaşık iki bin kişinin katıldığı karşılama töreninde Milliyetçi Hareket Partisi Yenimahalle İlçe Başkanı da katılım sağladı. Karşılama töreninde adeta izdiham yaşandı. Özellikle vatandaşların başkan adayı Abdulkadir Aydoğan'la resim çekmek için adeta birbirleriyle yarıştı. Daha sonra kürsüye çıkan başkan adayı Abdulkadir Aydoğan alana hitap etti. Yenimahalle Başkan Adayı Abdulkadir Aydoğan projelerini anlatırken, vatandaşların soğukta daha fazla beklememesi için Cuma günü açılacak olan seçim koordinasyon merkezi için herkesi davet etti. Alanda bulunan partililer, World Türk Televizyonu mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini anlatarak Abdulkadir Aydoğan'a desteklerin tam olduğuna dair açıklamalarda bulundular. Daha sonra ilk konuşma Yenimahalle Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Hüseyin Altınok'a verildi.
İttifakı'nın kıymetli mensupları, kıymetli ülküdaşlarım, AK Parti Teşkilatı'nın değerli mensupları, sevdalısı olduğumuz muhterem yeni mahalleliler, hemşerilerim, otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamında inşallah belediye başkanı yapacağımız Sayın Abdulkadir Aydoğan Bey Başkanım. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Malumunuz üzere otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan mahalli idareleri seçimlerinde yeni mahallemize Cumhur İttifakı olarak seçime katılacağız. Bugün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in teşrifleriyle Ankara'da yirmi beş ilçede belediye başkan adayları açıklandı. Cumhur İttifakı Yenimahalle Belediye Başkan adayımız Sayın Abdulkadir Aydoğan oldu. Kendisine başarılar diliyor. Her iki camiamıza ve Cumhur İttifakımıza hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamı Allah'ın izniyle başta Ankara Büyükşehir olmak üzere yirmi beş ilçemizi Cumhur İttifakı zaferiyle taçlandırıp bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'e armağan edeceğiz. İnancımız buna tamdır. Kıymetli Yeni Mahalleliler, sizlerden bir söz istiyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamında Ankara Büyükşehir ve Yenimahalle'de zillet Belediyeciliğine son verip Cumhur İttifakı'nı belediye seçimlerine kazandıracak mıyız? otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Turgul Altınok'u yapacak mıyız? otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamında Sayın Abdulkadir Aydoğan Bey'i Yenimahalle Belediye Başkanı yapacak mıyız? otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamında Ankara'yı ve Yeni Mahalle'yi hak ettiği değere kavuşturacağız. Milliyetçi Hareket Partisi Yenimahalle İlçe Başkanlığı olarak sizlerin inancı gibi şahsımın ve teşkilatımın inancı da tamdır. Hep birlikte yolda ilerleyeceğiz. Gece gündüz demeden çalışacağız. Allah kazamızı mübarek eylesin. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhur İttifakı Yenimahalle Belediyesi Başkan adayımız Sayın Abdulkadir Aydoğan Beyefendi konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, çok kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanım, kardeşim, çok kıymetli önceki dönem ilçe başkanım Süleyman Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerim, kıymetli vatandaşlarımız, kıymetli sevdalılarımız, ülküdaşlarımız, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanımızın selamlarını iletiyorum. Evet, malum az önce hepimiz oradaydık, salondaydık, sağ olsunlar. Öncelikle Cumhurbaşkanımıza, Ankara İl Başkanımıza, Milliyetçi Hareket Partisi Ankara İl Başkanımıza, ilçe başkanıma, bölge milletvekillerime bu görevi bize uygun gördükleri için, bu görevi bize tevdi ettikleri için huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Cumhurbaşkanımız özellikle orada bir mesaj verdi, dikkat ettiyseniz. Bu sefer yeni mahalleyi almayı alacağız, almalıyız dedi. İnşallah hep birlikte kıymetli kardeşim ve teşkilatı, Kıymetli hemşerilerim, kıymetli teşkilatım ve sizlerle birlikte Yeni Mahalle'de cadde cadde, sokak sokak, hane hane her kapıyı çalarak Allah'ın izniyle inşallah bu sefer Cumhur İttifakı iktidarını Yenimahalle Belediye binasında inşallah sergileyeceğiz.
Yeter söz Yeni Mahallenin. Yeter söz Yeni Mahallenin.
Artık söylenecek bir söz varsa o da şu olmalı. Yeter, söz Yeni Mahallenin dememiz lazım. Allah'ın izniyle yapacak çok şeyimiz var, çok işimiz var. Öncelikle, öncelikle fiziki yapılanma anlamında ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız. Onun haricinde bir önceliğimiz daha var. Sosyal belediyecilik. Birçok kapıyı çalacağız. O kapılardan içeri girerek bakacağız. Orada neye ihtiyaç varsa onu biz tespit edeceğiz. Belediyenin, belediyenin öncelikli görevi bu olmalı. Belediyeler sadece yol, su, elektrik değil, sosyal anlamda da, sosyal hizmet anlamında da en önde gelen hizmet kuruluşları olmalı. Evlere gireceğiz, kapıları çalacağız. Orada ne ihtiyaç varsa ona bakacağız. Yaşlımız varsa onun ne ihtiyacı varsa onu göreceğiz. Çocuk varsa ve o aile ihtiyaç sahibi ise orada neye ihtiyaç varsa ona bakacağız. Evde küçük çocuğumuz varsa ona göre hareket edeceğiz. Öğrencimiz varsa ona göre hareket edeceğiz. Üniversite öğrencimiz varsa onun ihtiyacı neyse ona göre hareket edeceğiz. Ve Allah'ın izniyle inşallah Yeni Mahalle'de hiçbir vatandaş komşusunun ya da başkasının kapısını çalmayacak. Benim şuna ihtiyacım var demeyecek. Çünkü hep birlikte, hep beraber belediye olarak zaten bütün işleri görüyor olacağız Allah'ın izniyle. Hep beraber yapacağız. Evet, şu an malum biliyorsunuz ki sokaklarımızda hayvanlarımız var. Kış günü. İnanın gördüğümüzde içimiz parçalanıyor. Bir sitede oturuyorum. Her gün akşam geldiğimde bakıyorum, inanın en az elli tane köpek var. Öncelikli işimiz bunlar. Hem vatandaşlarımıza zarar veriyorlar hem de kendileri heba oluyorlar. İnşallah onlar için en güzel barınağı ve en büyük barınağı yapacağız. İçine hastanesini yapacağız. Doktorunu koyacağız ve onları hiçbir onları hiçbir kişiye zarar vermemesi anlamında ve orada huzur içinde mutlu bir şekilde yaşamalarını sağlayacağız. Çok şey yapacağız. Hava soğuk. Fazla sizi fazla sizi tutmak istemiyorum ama inanın yapacağımız çok şey var. En en sorunlu en sorunlu işlerimizden biri de istihdam.
Belediyemizde şu an kayda değer bir istihdama sahip. Hiçbirinin, hiçbirinin ekmeğiyle oynamayacağım. Burada huzurlarınızda hepsine söz veriyorum. Hiçbirinin ekmeğiyle oynamayacağız. Aksine, aksine onların, aksine onların huzur haklarını, aksine onların huzur haklarını daha yaşanabilesi bir rakama getireceğiz ve oturup her şeye onlarla birlikte karar vereceğiz. Bunun haricinde Ankara sanayisinin yüzde altmışı şu an ilçe sınırlarımız içerisinde. Ankara sanayisinin yüzde altmışı, dikkat edin. İstihdamla alakalı hiçbir vatandaşım benim oğlum işsiz, benim kızım işsiz, benim çocuğum işsiz dedirtmeyeceğiz. Belediye aracılığıyla, belediye şirketleri üzerinden inşallah bütün istihdama ihtiyacı olan ailelerimize, çocuklarımıza, yavru, yavrularımıza inşallah sahip çıkacağız. Şu ana kadar, şu ana kadar zaten bunu yaptık biliyorsunuz. Bu kapıyı çalan kimseyi buradan boş çıkartmadık. Dört senedir Yeni Mahallenin her caddesinde, her sokağında inanın ayak izlerimiz var. Her hanede mutlaka bir işaretimiz var. İş için gelenler, aş için gelenler, sohbete gelenler, muhabbete gelenler hep bu açık kapıyı buldular. İşte artık bundan sonra o belediyenin kapıları da herkese sonuna kadar, sonuna kadar açık olacak inşallah. Ben, ben hepinizi eyvallah gençler, sağ olun, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ben de size aşığım aslan parçalarım. Ben de size aşığım. Evet, hava soğuk. Şimdi biliyorsunuz belediyenin karşısında tam bir tam karşısında S K M binamız var. Birkaç güne kadar oranın açılışını yapacağız. Belediye binasının da tam önünde yapacağız inşallah. Davetiyeleri mesaj yoluyla size ileteceğiz. Sosyal medyalarımızdan paylaşacağız. İnşallah orada hep beraber olacağız. Orada öyle bir açılış yapacağız ki Yeni Mahalle diyecek ki tamam, AK Parti iktidarı Yeni Mahalle'ye sahip olmuş diyecek. Ondan sonra ondan sonra inşallah hep beraber hep beraber hiç durmadan hiç durmadan o hani Cumhurbaşkanımız söylüyor ya, çalmadık kapı, dokunmadık kişi bırakmayacağız. Hal hatır soracağız. Eksikleri tespit edeceğiz. Onlara diyeceğiz ki biz şunu söylemeyeceğiz. Efendim sana yol yapacağız, su yapacağız, elektrik getireceğiz, park. Şöyle diyeceğiz. Sen ne istiyorsun onu söyle diyeceğiz. Yeni mahallede ne eksik varsa sen söyle biz yapalım diyeceğiz inşallah.
Çalışmaya hazır olun. S K M'miz kuruldu. Yarın itibariyle S K M çalışmalarına başlıyoruz. Herkes katkı versin. Burada ve o S K M binamızda görev almak isteyen, çalışmak isteyen, sahada Cumhurbaşkanımız için Türkiye'nin, Ankara'nın ve Yeni Mahallenin geleceğine hizmet etmek isteyen kim olursa olsun bu kapılar sonuna kadar açık. Hepinizi hürmetle, muhabbetle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Ankara'mıza, yeni mahallemize, memleketimize, milletimize inşallah hayırlı olur. Sağ olun, var olun.
Evet, Durali Kereş çok önemli bir siyasetçi ve Yeni Mahalle'de hakikaten herkesin gönlünde taht kurmuş birisi olarak e, hem Yeni Mahalleler tarafında seviliyorsunuz hem de burada e, dışarıda gelen vatandaşlarımız, dışarıda gelen farklı illerde gelen insanlarımız tarafında sizleri yakından bildiğim için söylüyorum.
Evet. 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 Teşekkür ederim.
Sizlere gönül vermiş bir siyasetçi olarak bugün adayımız belli oldu.
Evet.
Yeni Mahalle e, Belediye Başkan adayımız AK Parti'nin Abdulkadir Aydoğan.
Evet. Evet. Evet.
Efendim birazdan gelecek. Biz de e, göreceğiz. Neler anlatacak? Sizler evet. Neler söyleyeceksiniz? Duygu düşüncelerinizi alalım.
Tabii ben bu teşkilata kuruluşundan beri emek veren, hem e, yöneticilik hem iki dönem Yenimahalle Büyükşehir Meclis Üyeliği yapmış e, bir e, Yeni Mahalleli olarak her şeyden önce onu söyleyeyim. Yeni Mahalle'de e, üç dönemdir belediye başkanlığı yapan bir belediye başkanı var. E, dördüncü dönemine gidiyor. Yeni Abdülkadir kardeşimiz de e, çok büyük bir e, sivil toplum kuruluşları kuruluşunda GİMAT'ta GİMAT başkanı olmasıyla beraber burada hem meclis üyesi hem AK Parti ilçe başkanı ve adayımız olarak da açıklandı. Tabii Yeni Mahalle'de e, bir kan değişimi güzel olur, iyi olur. E, inşallah onun için de mücadele edeceğiz. Aynı zamanda e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Turgut Altınok e, Başkanımızın açıklanması da çok isabetli oldu diye düşünüyorum. Çünkü Ankara'nın ve Yeni Mahalle'nin yeniden kazanılması benim canı gönülden e, istediğim bir şey. Bu konuda da tabii hükümete de tabii tabii bir desteği var.
Hükümetin de bir desteği var biliyorsunuz. Hem hükümet.
Bu konuda da elimizden gelen her şeyi yapacağız. E, kapı kapı, sokak sokak, cadde cadde e, herkesin elini sıkıp e, Yeni Mahallenin ve Ankara'nın tabii tabii estağfurullah.
Başkanım şunu söyleyeceğim. Ö- özür dilerim. Siz kapı kapı gezeceğiz dediniz ya.
Evet.
Hakikaten hiç yılmadan, bıkmadan her dönem e, aynı şekilde çalışmalarınıza devam ediyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Yani bunu neye bağlıyorsunuz başkanım?
Bu bir sevda. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızı, Genel Başkanımızı gerçekten kalben e, seviyorum ve kuruluşundan beri içerisinde olduğum, değişik görevlerde bulunduğum e, bu camiada, bu davada Ona sonuna kadar olduğu müddetçe ben bu davada bir şey olsam da olmasam da sonuna kadar varım e, ve destek olmaya da devam edeceğim.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Abdülkadir Aydoğan.
Evet.
Efendim, vatandaş olarak siz de geldiniz, e, katkılarınızı sunmak adına neler söyleyeceksiniz?
Abdülkadir Aydoğan Yenimahalle için bir kazanımdır. Genç olması, aktif olması bizler için, Yenimahalle için bir nimettir. Bunu değerlendirip toplumun teveccüh göstermesi ve bu şekilde Yenimahalle'nin yenilenmesi, adı gibi yeni bir belediye olması ve koşturması büyük bir nimet. Bundan yararlanmamız lazım. Ayrıca hükümetin de AK Partili olması, Tayyip Bey'in de arkasında olması, ekstra bu hizmetlerde yararlanması için bir nimettir. Dün de aldığımız habere göre benim gibi emekli olan arkadaşlarımız Cumhurbaşkanı Reisimizin e, himmetiyle yüzde kırk dokuz nokta elli bir e, maaş zammıyla beraber bir rahatlama göstermiştir. Emin olun bu artılar Yenimahalle Belediyesi'ne de Abdülkadir Bey'in kazanmasıyla faydalandırılacaktır ve e, Yenimahalle'yi güçlendirecektir.
Biraz sonra zaten gelecek, biz beraber izleyeceğiz. Projelerini anlatacak.
İzleyeceğiz inşallah. İzleyeceğiz. Bir kazanımdır, çok seviyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Arkasındayız. Teşekkür ederim sizlere de efendim.